Burada derenin içine kadar sondaj vuruldu.
Şöyle göster abi, fotoğraf alalım şöyle.
Ha. Orası Altındağ mevkisi.
Şöyle bir bak
Oranın sondajı bitti işte. Ne mal davar yayılabiliyor. Göre yerleşim yerine 200 metre. Yerleşim yeri kalkacak mı kalkmayacak mı? Hiçbir bilgi yok. Zaten biliyor. Mera oldu, geri bir hazine oldu. Burada Bitlis Hoca diye sorsalar herkes bilir. Adamın arasını el koydular. Kırıklar çıkardı işte. Şu karşıda görüküyor ya tabii. Orada. Sondaj makine borularını görüyoruz mu ha? Ha baksana. Aşağıdakilerin üzerinde de rakamlar var plakada. Şimdi burada altın madeni araştırmaları yapıyorlar.
olarak halk arasında Altındağ olarak geçiyordu.
Altındağ. Evet, orası Altındağ olarak biliniyor.
Bu Altındağ ismi nereden geliyor?
Ta eskiden beri geliyordu, atalarımızdan beri. Dedelerimiz neyimiz söylerdi Altındağ diye. Burası Tarhana Taşı, karşıda çalışma var. Kızılada derler.
Şimdi
Burada bu kadar rezerv bulundu. Öncelikle bizim bu köy halkı çalışmasını istiyor. Dışarıdan kimsenin öncelik tanıyıp da işe alınmasını istemiyor. Çünkü burada bulundu. Buradaki halk yararlanmasını istiyoruz.
bölge halkının faydalanmasında fayda var diyorsunuz.
Evet. Evet. Çünkü o zaman daha iyi kalkınırız.
Vallahi biz atadan dededen duyduğumuz kadarıyla Altındağ diyorduk biz o altın çıkan mevkiye.
Sondaj yapılan bölge.
Aynen bizim dedelerimizden de aynı isimle bugüne kadar geldi. Ya bizim oradan bir beklentimiz valla şu anda ne yapılıp ne edildiğini tam bilmiyoruz. Altın çıkıp çıkmadığını biz de basından öğrendik. Burada bir bize bilgi veren falan yok. Beklenti olarak da hani faaliyete geçtiği zaman en azından köyümüzün insanların faydalanmasını isteriz. Şu anda çalışanların çoğu dışarıdan. Aynen 1972 yılından beri belediyeydi.
Verilmesi, en azından kalkınmasına
Daha sonradan bu 2016'da gelen galiba yasayla köy statüsüne geçti. Ne bileyim tekrar ilçe olmak isteriz, tekrar belediyemizin gelmesini isteriz. Köyümüzün açısından, ekonomik açıdan katkı sağlamasını bekleriz yani. Tabii tabii. Yani bütün beklentimiz o. Yoksa çıkan madenden bize bir şey verecek değiller. En azından tabii istihdam noktasında faydası olursa seviniriz.
istihdam noktasında en azından kendi köyümüzün değerlendirilmesi.
Sondaj çalışmaları yapılıyor. Altın zaten eskiden beri dağın ismi de Altın Dağ'dır arkadaşlar. Ondan sonra bilmiyorum, ben içerliğini bilmiyorum. Burada çalışma uzun müddet yaklaşık Mart'ta, geçen yılın Mart değil de o bir yılın Mart ayından beri 1,5 seneye geçkindir burada sondaj çalışması yapılıyor. Ama altın mı başka bir element mi ne olduğunu biz de arada duyuyor. Resmi bir kanaldan açıklama yapılmadı. Açıklama yapıldığına rağmen demek ki altındır. Yapacak bir şey yok. Alacahan'ın tabii geleceği için En iyi bir hizmet vermelerini burada çalıştıracak şirketlerin, yani halkı da gözetlemeleri lazım arkadaşlar.
Bulunmuş, duydun herhalde değil mi?
Evet, duyduk he, duyduk.
Ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Buyur.
Ne düşünüyorsun?
İnşallah iyi olur. Hayırlısı devletin için. Ne diyeceksin? Eski altın da
Hikayesini biliyor musun? Nedir Altındağ ismi?
evvelden buradan altın çıkmış, evvelden çok evvelden çıkmış. Geri kapatmışlar.
Ha. Ha, bak hep borulu. Burada bak. Şu aşağıyı gördün mü? Enerjisi. Zaten makineler bu
Sondaj yapılıyor.
da görürsün zaten çalışma var.